Şerefe.
Şerefe kanka. Ya kanka be. Bak yanlış anlama. Yani iyi oldu demek istemiyorum tabii ama. Ya yenge rahmetli olduktan sonra seninle daha sıkı kanka olduk be.
Evet. Neyse. İyi ki geldin be Müfit kanka. Öyle bitli otel köşelerinde sürüm sürüm sürünecektin.
Lan otel deyince aklıma geldi. Hatırlıyor musun? Bir kere İzmir'e iş için gidiyoruz diye rahmetli yengeyi kandırıp Laleli'de otel otel Natasha aramıştık. Hatırlıyor musun ha?
Hatırladım, hatırladım. <laughs> Canım nereden uyduruyorsun bunları? Ben ruhsardan başka gül koklar mıydım hiç?
Doğru doğru bak. Gül koklamazdın Allah için. Genellikle kokladıkların gonca olurdu. 18-19 yaşındaki goncalar. <laughs> Vurma be. Hatta birinin adı Gonca'ydı lan. Hatırladın mı?
Aa, <laughs> ilahi ilahi kanka. Yani sende müthiş bir hayal gücü var ya.
Ha, hayalde şimdi hatırladım ha. Hani tombul memeli hayal.
Hıyar ya, hıyar. Tombul memeli hıyar.
Ama bana bak bana. Karşı apartmandaki sekreter Çilli Meral'i de unutmamak gerek değil mi?
Rokaya ve su sağlığına yararlıdır roka.
Oğlum manyak mısın lan? Ne yapıyorsun?
Oğlum saçma sapan konuşmasana. Sen bugün suyun içinde kaldın, beynin sulandı galiba. Ben evli bir erkeğim lan.
Sen evli değilsin. Sen dulsun. Ya Ruhsar öldü Mazhar.
Hayır, hayır o ölmedi.
Vay vay vay.
Yaşıyor, yaşıyor.
Seni gidi fındık kıran.
Ha, kimin beyninin sulandığı anlaşılıyor.
Demek beni uyuttun ha?
Aa, ha. Senin kulağın oynuyor.
Beyimiz meğer ne fındıklar kırıyormuş da haberim yokmuş.
Ben bugünlerde kulağımı oynatmayı öğrendim. Bak bakayım güzel oluyor mu? Ha, nasıl?
Ha, artık manitaları göz kırpmak yerine kulak oynatarak tavlayacaksın ha. Ulan yılansın sen yılan.
Ne göz kırpması? Ben kime göz kırpmışım?
Bir kere de seninle beraber arabaya iki otostopçu almıştık. Lan sarışın olan amma kesik olmuştur ha.
O sarışınla da böyle mi yapıyordun ha?
Ne oluyorsun sen? Lan sana da sarışın demeye gelmiyor ha.
Ya konuşacak başka bir konu yok mu? Bırak artık şu karı kız muhabbetini ha.
O sarışından sonra ne oldu bana anlatmadı.
Yok öyle bir şey kanka ya. Sen de aa.
Nasıl yok be oğlum? Allah Allah. Ruhsardan saklayacağım diye göbeğin çatlamıştı.
Göbeğin nasıl çatlamıştı? Böyle mi?
Ah, midem, midem.
Aa, ne oldu Mazhar? Ne oldu?
Midem, midem.
Ne oldu? Aa, yüzün kızarmaya başladı senin. İçki mi dokundu yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Senin gevezeliklerin dokundu. Adam gibi bir konu bilmiyor musun sen konuşacak? Başımı belaya sokmaya yemin mi ettim ben?
Peki peki anlaşıldı tamam. Ben otele giderim. Seni rahatsız etmem. Peki.
Ya tamam saçmalama, otur şöyle, otur. Sanki otelde birilerini rahatsız etmene izin mi verecekler? Rahatsız edeceksen bari burada beni rahatsız et. Oh.
Kusura bakma, benim sinirlerim bozuk galiba.
Yani böyle bir gecede eğer sinirlerin bozuluyorsa yuh.
Ne bileyim be oğlum, şu cep telefonu kampanyası var ya, galiba kafam ona takıldı. Hadi, hadi, hadi. Boş ver. Şerefe.
Şerefe.
Yılan.
Hay Allah. Bak sileceklerin çalışmıyor.
Terslik işte akşam akşam, ne yapalım?
Şoför bey oğlum, İnşallah taksimetreyi gece tarifesinden açmamışsındır.
Amma yaptın anne ya. Geceye kaç saat var biliyor musun? Merak etme sen, gündüz tarifesinden gidiyoruz bak.
Ay ama gündüz de değil. Yani sonra zarar etmiş olmayın da değil mi ama?
Merak etme bacım sen. O kadar da zarar etmeyin.
Şoför bey evladım, dosdoğru gidiyorsun değil mi? Hayır yani bizi fazladan dolaştırma da.
Amma yaptın anne ya.
Aa, ben senin nereden annen oluyormuşum canım?
Yani ben de üçkağıtçı şoför tipi var mı diyecektim.
Şöyle bir yan dönüp bakar mısınız? Arkadan nasıl bir tipiniz olduğunuz görünmüyor da.
Çattık akşam akşam ya. Çattık ya. Buyur bak tipime.
Ay ay, önüne baksana oğlum, ay kaza yapacaksın şimdi.
Ay, evet önüne baksana, kaza yapacaksın.
Ben de bir şey oldu zannettim ya.
Allah, arabaya bak, silecek yok, müzik yok.
Hadi bakalım. Kanka.
Evet.
<laughs> Yeni bir fıkra öğrendim, anlatayım mı?
<laughs> Anlat bakayım. Ne?
<laughs> Adam bir doktora gitmiş.
Hı. Unuttu salak.
Ha dur dur hatırladım tamam. İşte adam bir doktora gitmiş. Doktor bey ben maalesef yapamıyorum demiş. Doktor çıkar o zaman bakayım demiş. Abicim adam bir
Yok çıkarmasın. Çıkarmasın.
Bırak çıkarsın ayol. Belki bir şeyler kaparsın.
Yok çıkarmasın.
Yok çıkarmadan olmaz, doktor göremez ki.
Ya tamam da doktorun gözünü mü sokacak ya? Ya bırak Allah aşkına yapma. Edepli bir şeyler anlatsan şimdi hadi.
Eskiden bayılırdım böyle açık saçık fıkralar dinlemeye.
Allah Allah gene bayılırım oğlum ama erkek erkeğe olduğumuzu anlat be. Aa.
Kanka sen kafayı mı yedin? Burada bizden başka kim var?
Var desene sıkıyorsa.
Aa, vay artistsin artistsin.
Ha?
<laughs> Bırak ha bırak.
<laughs> Ha tabii çok iyi yaparım. <laughs> I said hip hop, hip hip hop, don't stop record baby.
<laughs>
Tardelli, barbelli, altobelli, bundan kelli. Eme merak besbelli çünkü fakat biraz ufakat. <laughs> Nasıl?
Vay.
Neyse sen anlat da edepli bir şeyler anlat.
Yok yok anlatmam, sustum abicim, tamam.
<laughs> İyi susarsan sus.
Bundan sonra sana fıkra yok. Tuz var mı tuz?
Var.
Nerede?
Mutfakta. <laughs>
Tamam. Vay. Bırak ha.
Mecburen yapıyorum.
Bekar kaldıktan sonra eve karı getiriyor musun hiç?
Hay Allah'ım.
Hele bir getir.
Ya Ruhsar yapma Allah aşkına şuna inanıp. Aa.
Dur, daha yeni başlıyoruz.
Bak atma. Yapma gelir şimdi, gelir şimdi yapma.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya beni de mi öldüreceksin?
Öldüreceğim seni.
Ya kendin öldüğün yetmiyor. Ay, ya bak atma. Atma. Atma ne olur.
Sürün. Sürüngen.
Oğlum bu tuz kuru.
Ahlaksız.
Ya ne yapıyorsun Allah aşkına? Günah ya, günah, nimet ya. Allah'ım sen ya.
Karı getirmenin neresi günah oğlum? Bekar adamsın.
Orada kendine sarıyor salak ya.
Şu şelaleye atsana eve. Karının gözü bal gibi sende. Sen de az yanık değilsin şelaleye ama.
Yanıksın demek.
Değilim ya, ne yanı ya. Müfit.
Kanka ne oldu?
Ay, ya Ruhsar yapma şu sulu şeyleri ya.
Peki peki acıdım. Hadi gel gel.
Yardım et. Yardım et. Oh. Ah. Ah.
Buldum. Ne yapıyorsun oğlum?
Yok yok ben gayet iyiyim iyiyim yok. İçki başımı döndürdü. <laughs> Yok bak şaka şaka. Biraz serinleyeyim diye başıma su da döktüm. Hadi bakalım. Hadi masayı toplamanın zamanıdır. Toplayalım.
Oğlum daha yeni oturmuştuk dur.
Olur mu canım? Ben toplarım. Sen otur. Oh, aldım yemiyorsun.
Ha, dur be.
İyi kaldı mı balık boşuna.
Ben de sana yardım edeyim istiyorsan hayatım. Cehenneme bile gitsen peşindeyim Mazhar.
Ne oldu ya?
Yok bir şey. Tabak elimden kaydı. Pis sarhoş. Ay, ay, Ruhsar, bilmiyor musun? Herif zevzeğin teki, söylediklerinin hepsi hayal mahsulü ya. Ah!
Ya öyle mi? Bak bakalım bu tabakta hayal ürünü mü?
Ay.
İhtiyarladın oğlum sen. Ellerin titriyor.
Ya öyle öyle. Ben de burada Fedon'la birlikteyim. Dans ediyoruz, tabak kırıyoruz. Sen orada rahat mısın bari?
Evet evet. Videoda Mickey filmi izliyorum.
Aa, oğlum ne bu be? Ne bu be? Müfit ne yapıyorsun sen ya? Oğlum bırak, kapat şunu.
Mickey filmi duyunca hemen koştun ha. Bu ne surat lan?
Bana bak, ver şunu sen bana bakayım.
Çekil çekil seyrediyoruz oğlum.
Oğlum kapat şunu. Kapat şunu. Kapat şunu, kapat şunu. Kapat şunu, kapat.
Ya çekilsene şuradan be.
Kapat.
Ya amma tutucu oldun ya.
Çekil. Oğlum yanında yengen dururken porno seyredilir mi ya Müfit?
Ne yengesi oğlum?
Yanında yengen. Yani onu göremiyorsun. Yani ama yengenin anıları dolu burada. Sen porno seyrediyorsun be Müfit. Yapma Allah aşkına ya.
Ya çekil şuradan be.
Açma. Yapma. Açma. Görünüyor, açma. Açma!
Kapatayım mı?
Kapat.
Ha? Kapatayım mı?
Kapat!
Ha? Kapatmayacağım. Açayım mı?
Görünecek, sapık görecek.
Nereden bulmuş bu porno filmleri acaba?
Ya Ya kanka sen kafayı mı yedin? Hem videonun içinde Mickey filmi bırak hem de seyrediyorum diye fırça at.
Ya sen şu kaseti alıp evine git seyretsen Allah aşkına.
Evimin yere batan sarayına döndüğünü unuttun galiba.
Allah senin nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ben şimdi bunu kapatıyorum. Sen al ondan sonra ne yaparsan yap, tamam mı? Ne yaparsan yap.
Kanka senin moralin bozuk galiba. Dur ben sana bir Namık Kemal fıkrası anlatayım.
Hayır, fıkra anlatmanı istemiyorum, anlatma.
Ay bırak anlatsın ayol. Utanacak ne var? Pis pornocu.
Hayır, burada olmaz, olmaz.
Kanka sen kafayı yedin galiba. Bak delikanlı gibi söyle, istemiyorsan ben giderim.
Hayır, istemiyorum.
İşte kendi ağzında söyledin, hemen gidiyorum kanka.
Dur, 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 onun için söylemedim. Ben gitmeni istemiyorum dedim. Lafın gelişi öyle, sen dur şöyle.
O zaman çişim geldi, gideyim mi?
İyi git hadi.
Evet. Şimdi baş başayız sevgili fani kocacığım. Dur kaçma. Miki kılıklı herif.
Ya Ruhsar, Ruhsar ya, yapma Allah aşkına ya. Benim Mikilerle fikilerle ilgim yok. İnanmazsan ölümü gör.
Sen benim ölümü görüyorsun da ne oluyor? Sanki ölmüş halim farklı mı olacak rezil herif?
Ay.
Bu kadar da fazla artık ama. Oğlum açsana şu kapıyı.
Şimdi görürsün sen.
Yapma be Ruhsar, gözünün yağını yiyeyim ya.
Ve sevgili kocacığım, aramızda artık hiçbir engel kalmadı.
Karıcığım, meleğim, ruhum. Ortada kavga edecek bir şey yok ya. Hı?
Aç ulan şu kapıyı.
Tamam patlama, geliyoruz. Ruhum, biz etmeyelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El